Merhabalar, ben Nil Sude Albayrak. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplıyorum. Hazırsak başlayalım. Oyunculuğa karar verdiğinde ailenden kızım yapma demiyorum, yap ama hobi olarak yap. Önce sigortalı bir işe gir cümlesiyle karşılaşmış mıydın? Buradan sevgili aileme bolca selamlar gönderiyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Yani çoğu kişi bununla karşılaşmıştır diye düşünüyorum. Evet diyeyim, geçeyim. Demirhan sana haber vermeden gece birde evine gelse neden olduğunu düşünürdün? Canı sıkkındır, bir şeyler olmuştur ve acil konuşmaya ihtiyacı vardır. O yüzden gelmiştir. Biz de oturur konuşuruz. Aşk sence kaç beden giyer? Yanlış anlaşılabilecek bir şey söyleyebilirim şimdi ama yani aşk zaten bence bir şey giymez. Çıplaktır sanki gibi düşünüyorum. O yüzden çıplaktır galiba aşk. Ben birinden hoşlanınca direkt ona karşı aşırı uyuz davranmaya başlıyorum. Senin sevgi dilin ne yoksa benimki gibi mi? Yo, uyuz davranmıyorum ama hiç kendimi görmedim dışarıdan. Belki gerçekten de uyuz da olabilirim. Ama kesin uyuzumdur ben yani hani. Evet. Sanırım ben de bir tık uyuz davranmaya başlayabiliyorum. Bilmiyorum, bunu başkalarına sormak lazım galiba şu an. Senin de çevrende Bahar'ın yaptığı gibi Nemrut değil duvarlı diyerek kendini ikna ettiğin birileri var mı? Yok. Ee, yok. Partnerinden dolayı kızların seni kıskandığını düşünüyor musun? Yani evet, Demirhan'ın büyük bir fan kitlesi var. Ama sanmıyorum ya. Yani partnercilik, öyle düşünelim. Seren'le gerçek hayatta benz- benzediğin yönlerin var mı? Var. Zaten ilk Seren'i okuduğumda aa dedim yani galiba biraz benziyoruz biz bu kızla. İşine olan aşkı ve bir tık daha böyle sürekli e, işine odaklı yaşıyor olması sanırım biraz orada benziyoruz kendisiyle. Bir de evet, sevdim mi tam severim gibi bir şey söyleyebilirim. Gerçek aşk nerede bulunur? Ne olur söyle, sadece filmlerde mi? Vallahi bulan bana da haber versin. Ee, ben de bilmiyorum. Bekliyorum. Bulan olursa haber verin bana da. Uzun ilişki insanı mısındır yoksa bağlanma problemleri olan ekipten misin? Uzun ilişki yaşarken bağlanma problemlerine sahip bir insanım. O yüzden evet, iki takımda da aynı anda oynuyorum diyebilirim. Ünlü olduğunu hissettiğin o anı anlatır mısın? Ya sanırım şey, ablamla bir gün yemek yiyorduk dışarıda. Bir anda böyle ikram ve e, fotoğraf çektirmeye gelen insanlar oluşmaya başladı ve dedim ki evet galiba bir tık tanınır olduk. Yani ona ünlü diyemem ama bir tanınırlık olduğunu o an hissetmiştim. Oyuncu olmasaydın ne olurdun? Şef olabilirdim ya da psikolog falan olabilirdim. Mutfakta olma hali çok bana meditatif bir şey geliyor. Tabii şef olunca o işin o kadar kolay olacağını da düşünmüyorum ama olsun, yine bir şef veya psikolog olmak isterdim. Yahut da sağlık sektöründe de olabilirdim. Çünkü oynadığım çoğu karakter sağlıkçı. Hani veteriner olabilirdim yahut da doktor falan olabilirdim. Öyle şeyler de olabilirdi. Ama ilk tercihim sanırım şef falan olmak isterdim. Buraya kadar gelmişken klişe soru sorulmadan olmaz. Bahar dizisi setindeki hiç unutamadığım bir anın var mı?
Var tabii ki. Demet'le çektiğimiz şu Timur Hoca ile senin aranda ne var sahnesi vardı. Artık hastanede bir takım dedikodular dönmeye başlıyor. Ben de gidip ona direkt soruyorum hani sen Timur Hoca ile aranda ne var diye. Demet'in öyle bir afallama anı vardı ki böyle cümleleri söyleyemediği, acayip cümleler kurdu falan. Bütün dilinin birbirine dolandığı falan bir sahne vardı. O kadar zordu ki benim için çünkü çok komikti. Yani gülmemek için herhalde hayatımda hiç bu kadar kendime kasmamıştım. E, bitince Neslihan Hoca falan yönetmenimiz hatta şey dedi, sen nasıl gülmedin orada? Vallahi tebrik ediyorum dedi. Birkaç kişi de gelmişti. Yani Oscar'lık bir performansında diyebilirim yani orada gerçekten. Çünkü çok zorlandım. Evet, o anı hiç unutamıyorum. Seren Bahar ikilisi çok sevildi. Sence bunun en büyük sebebi ne? Çok aslında zıt karakterlerde iki insan Bahar'la Seren. İlk başta gün geçtikçe böyle birbirlerinin o hem zıtlıklarını hem ufak tefek, nasıl diyebilirim onu? Yani bir takım ikisi de boşluklarını doldurdu gibi hissediyorum. Yani hani Bahar Seren'e çok iyi geldi. Seren de Bahar'a çok iyi geldi aslında. İkisi de hastanenin içinde birbirlerine böyle bir takım hem aileden hem işte oğluyla olmasından dolayı hem Timur Hoca'yı tanıyıp da Timur Hoca'yla olan ilişkisini de biliyor olması. Böyle birbirlerine güzel bir destek, bir kadın dayanışması gibi bir yere getirdi gibi hissediyorum. O yüzden böyle şey, ilk başta başlayan o zıtlıktan işler işte artık Uras'ın annesi olduğunu öğrenmesi falan böyle keyifli bir ilişkiye evrildi gibi hissediyorum. Demet Evgar'ın sana hırladığı sahnede nasıl gülmeden durabildin? Duramadım, duramadım. Çok zor. Gerçekten çok zordu ama planın devamını izleyecek olursanız kesilmeden halde zaten ben yere yatmış gülüyordum. O da benim için çok zor bir sahneydi. Demet çok komik yani çok zorlanıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Ama öpüyorum buradan kendisini. Kızılcık Şerbeti Fatih gibi Timur'a da tokatlama sitesi <laughs> açmışlar. Sen Bahar'dan Timur hariç kime açardın bu siteyi? Doruk. Doruk'a açardım. Çünkü böyle arada saçma sapan gidip geliyor, bir şeylere takılıyor. Böyle bir tokatlayıp tokatlayıp kendine getirmek isterdim sanırım Doruk'u. Sence Seren ve Aziz Uras'ın bir şarkısı olsa hangi şarkı olurdu? Delikanlım. Evet, delikanlım olurdu. Bir de bir arabesk damarları da var ya onların. Öyle bir şey olabilirdi diye düşünüyorum. Bahar dizisi oyuncularının mutlaka WhatsApp grubu vardır. Bize grubun profil fotoğrafını gösterir misin? Var ama fotoğrafımız yok. Onu ben bir ara bir halledeyim, bir fotoğraf koyalım oraya, evet.
Bahar'ın senaryosunu ilk okuduğunda ne düşündün, ne hissettin? Çok beğendim. Çünkü uzun zamandan beri bu kadar bir kadın hikayesi okumamıştım. Yani tek bir kadından bahsetmiyorum. Tabii ki bir Bahar'ın hikayesini izliyoruz ama dizideki tüm kadınlar, hepsinin bambaşka bir hikayeleri var ve hepsi gerçekten çok zor şeyler yaşamışlar. O yüzden böyle birçok kadının hikayesini okumak ve böyle bir işin içerisinde olabileceğimi düşünmek beni çok heyecanlandırmıştı açıkçası. O yüzden böyle ay hadi umarım olur falan diye okuyup bitirmiştim hemen senaryoyu. Bahar dizisinin popülerliği kadar doğaçlama sahneleri de bayağı revaçta. Senin hiç unutamadığın doğaçlama bir sahne var mı? Var. Hastaneden çıkıp karaoke'ye gittiğimiz bu Bahar'ın o e, ikonik Bülent Ersoy şarkısını söylediği sahnede çektik, işte yakınlar alındı, geneller alındı falan derken bir anda bir detay alınacak dendi. Bir baktım Timur Mehmet Yılmaz Ak peçeteye bir şeyler yazıyor. Ne oluyor dedim, sen ne yazıyorsun oraya? Şimdi Timur da biraz cimriliğiyle meşhur bir karakter ya, her yani o da söz veriyordu zaten her şey benden bu, bu gece diye. Bir baktım almış eline e, kağıdı kalemi, herkesin ne yaz, ne içtiğini yazıyor peçeteye. Yani bakınca ölmüştüm gülmekten gerçekten böyle hani e, evet şey Reha'ya falan soruyordu, hocam sen kaç tane içtin falan filan diye, böyle meyve tabakları var ortada, bir tane paçanga böreği falan filan diye her şeyi not almıştı. İnanılmaz bir detaydı benim için, çok gülmüştüm. O hep böyle aklımda kalır yani o yüzden. Hiç unutmakta zorlandığım bir eksin oldu mu? Yani yo. <laughs> Sette tanışınca çok şaşırdığım biri oldu mu? Mehmet Yılmaz Ak için herkes çok komik diyor mesela. Öyleyse çok şaşırırım, çok ciddi duruyor. Evet, ben de Mehmet'le tanıştığımda çok şaşırmıştım. Evet, sert duruyor ama hayatımda tanıdığım en komik insanlardan bir tanesi. Çok eğlenceli bir karakter kendisi. Çok seviyorum onu. Buradan onu da öpüyorum. Bahar setinden bir gününü geçirmek için bir kişi seçeceksin ve seçtiğin kişi seninle dalga geçmeye başlarsa on milyon dolar kazanacaksın. Buluşmak için kimi seçerdin? Neslihan Hoca. Neslihan Hoca böyle evet bir gün güzel güzel takılırdık. Çok da güzel dalga geçerdi benle. Böyle tatlı tatlı tokatlardı falan filan. Güzel güzel eğlenirdik. on milyonumu da cebime atardım, devam ederdim. Eğer hayatını bir film karakteri olarak canlandırsaydın bu film hangi türde olurdu ve neden? Psikolojik gerilim. Psikolojik gerilim, korku, biraz da komedi öğeleriyle beraber harmanlanmış bir janra diye düşünüyorum. Bu soru Seren'e. Aziz Uras'ın senden çektiği nedir ya? Ne istiyorsun çocuğumuzdan? Hiçbir şey. Yani ben olabildiğince tatlı bir sevgili olmaya çalışıyorum kendisine. Fena da olduğumu düşünmüyorum bu konuda. E, olabilir. Seren'in de zor günleri olabilir. Ama ilişki dediğimiz şey de böyle değil midir zaten? Çıkarsın bir gün, düşersin falan filan. Önemli olan bunu beraberce sürdürebiliyor olmaktadır diye düşünüyorum. Ayrıca istemiyorduysa ayrılsaydı yani hani.
İblisin cennetteki ismini biliyor musun? Cemil olabilir mi? Suat? Yusuf? Orhan? Bilemiyorum. İlk kamera karşısına geçtiğin o anı hatırlıyor musun? Nasıldı? Neler hissetmiştin? Profesyonel olmayarak ilk geçtiğim anı hatırlıyorum. İlkokul birdeydim. Kuzenim sinema televizyon okuyordu ve kısa filmi için beni çağırdı. Ben de tabii böyle çok heyecanlı bir şekilde gitmiştim. Bir pastanenin önünde böyle okul kıyafetlerimle beraber bir sahne çekmiştik. Hatta ilk repliğimi de hatırlıyorum galiba. Hadi burada bir şeyler yiyelim de sonra bize geçeriz diye böyle bir repliğim vardı. Çok acayipti. Ben çok eğlenmiştim. Böyle şey, Allah Allah nasıl bir dünya bu falan filan diye düşünmüştüm. Çok keyifliydi ama ya. Ondan sonra zaten hep böyle bir kamera arayışı, sahne arayışı, bir şeyler bir şeyler öyle devam etti. Bahar dizisindeki Seren karakteri için girdiğin ilk audition nasıl geçmişti? Ne olur süreçten bahset, çok merak ediyorum. Nasıl geçmişti? Ondan önceki gün zaten okumuştum karakteri ve dediğim gibi çok heyecanlanmıştım. Çünkü güçlü bir karakter bayağı kendisi ve hayatta kendi doğruları var. Bir şeyler yaşıyor ve bir şeyler için savaşıyor. İlk audition'a gittiğimde Mehmetcan hocamızla çekmiştik, ikinci yönetmenimizle. Vallahi çok güzeldi. Oturmuştuk, bir karakter hakkında konuşmuştuk falan, nedir ne değildir diye. Ben de şey demiştim yani içimden. Dedim Seren benim, hiç merak etmeyin yani. Gerçekten Seren benim, hiç merak etmeyin. Güzeldi, çok eğlenceliydi. Asistan odası sahnesini çekmiştik hatta ilk audition'da. Böyle inek obası falan filan diye herkesi bir domine ettiği, sonrasında Uras'la ilişkilerin açıldığı o sahneyi çekmiştik. Çok güzeldi, böyle çok katmanlı bir sahneydi. Ben çok güzel geçmişti ya. Umarım olur diye çıkmıştım oradan. İnsanlar da çok tatlılardı zaten. Öyle. Alkol aldığında sinirli biri misin yoksa komik biri mi? Danım. Yok ya, ben alkol aldığımda bayağı şey, sevgi pıtırcığı bir insana dönüşüyorum. Böyle şey, gelin bir sarılalım, hadi bakalım falan filan, sizi çok seviyorumlar falan başlıyor. Hani böyle öpeceğim muhabbetine gitmiyoruz ama şey, tatlı oluyorum yani ben bayağı böyle he, pamuk pamuk bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum, umarım <laughs> başka şeyler duymam. Google'da adını yazınca çıkanları direkt soruyorum, o zaman sen sırasıyla cevapla. Nil Sude Albayrak, boyu, T V dizileri, yaş, sevgilisi. bir yetmiş iki Şahmaran vardı. Şahmaran Netflix'te, Aile, Dünyayı Değiştiren Ayten'imiz var, Bahar. Kimler geldi, kimler geçti. yirmi sekiz yaşındayım, sevgilim de yok. Taliplerimi bekliyorum buradan. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Görüşmek üzere. Oyunculuktan kazandığın ilk parayla ne yaptığını hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Tiyatrodan kazanmıştım ilk paramı. O zaman işte böyle yüz yirmi yüz otuz lira gibi bir şeydi ve çok büyük bir paraydı yani o zamana göre. Onluğunu mu ne iki beşlik yapıp sahneye çıktığım herkese imza attırmıştım ee, bir beşliği. O hala durur mesela. Çerçevelettim, o e, hala evimde vardır. Sonrasında da annemlere yemek ısmarlamıştım.
Altın bilezik dediniz ya hani falan filan. Aynen. Ee, evet. Öyle de bonkör bir insanımdır. Tam benim tipim dediğim bir ünlü söyler misin? Jon Hamm. Gerçekten kendisini Mad Men'de falan çok beğenerek izlemiştim. Hoş bir beyefendi kendisi. Bir günlüğüne Bahar dizisi karakterlerinden birinin hayatını yaşayacaksın diyelim. Kimi seçerdin ve neler yapardın? Bahar dizisi karakterinden birinin hayatını yaşayacaksın diyelim. Üf, zor soru. Vallahi bilmem. Evren olurdu herhalde. Böyle akşam tekneye giderdim falan, hastane çıkışı falan motoruma binip böyle keyifli keyifli, efil efil teknede işte bir iki kadeh bir şeyler koyardım, takılırdım falan filan. Hastanede hiç yokum bu arada farkındaysanız. Sadece ne evrenin dışarıdaki hayatını istiyorum ben galiba. Birinde yükseldiğin en garip şey ne? Mesela benim için <laughs> gözlük takması. Böyle fiziksel bir şeyden mi bahsediyoruz? Şu an bilemiyorum. Birinde yükseldiğim en garip şey. Allah Allah, ne olabilir ki? Ben kimseye yükselmiyormuşum galiba. Yani şey olur herhalde, garip midir bilmem ama garip değil o aslında ama böyle şey, müzik zevki falan herhalde yani. Böyle şey geniş ve tatlı bir müzik zevki varsa ve uyuşuyorsak mesela ondan bayağı etkileniyorum. Hani müzik benim için böyle şey, çok birleştirici bir güç. O yüzden onu diyebilirim. Yani garip, maksimum en garibi budur herhalde diye düşünüyorum. Ve sorularımız bitti. Bugün Onedio'da sizin sorularınıza cevap verdim. Çok keyifliydi. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Görüşmek üzere.